Bir medeniyeti gerçekten ayakta tutan şey nedir? Din mi? Bilim mi? Yoksa güç mü? Bu sorunun tek bir cevabı yok. Ama her cevap bir başka tartışmayı başlatıyor. Devam etmeden önce böyle derin ve ufuk açan konuların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma. Şimdi işin özüne bakalım. Tarihin en büyük uygarlıkları üç temel direk üzerinde yükseldi. İnanç, bilgi ve otorite. Din, toplumları bir arada tutan ortak kimliği ve ahlaki sistemi sağladı. İnsanlar aynı sembollere, aynı değerlere inanırken birlikte hareket etmeyi öğrendi. Bilimse medeniyetin görünmez motoruydu. Tarımdan tıbba, matematikten mimariye kadar her gelişme toplumların hem güçlenmesini hem de hayatta kalmasını sağladı. Ve güç, yani siyasi otorite, düzenin çerçevesini çizdi. Yasalar, ordular, liderlik kültürleri medeniyetin yürüyüşünü belirledi. Bazı çağlarda din baskın oldu. Bazı dönemlerde bilim yükseldi. Bazı coğrafyalarda ise güç her şeyden ağır bastı. Ama gerçek şu, bir medeniyet ancak bu üç unsur dengede olduğunda gerçekten uzun süre ayakta kalabildi. Bugün bile tartışma aynı noktada dönüyor. Biz ilerlemeyi hangi direğe yaslayacağız? İşte asıl soru bu.